Asuzu grafiğinde belirlediğimiz şablon durumunda yarı yarıya stop bölgesi olarak 185, kesin stop noktası olarak 165 bölgesini takip ediyoruz 260 kısa hedefimiz için. 260 bölgesi üzerinde kalıcı kapanışlardan sonra 300 ve daha üzerine giden şablon durumunu oluşturması için bu bölgedeki yatay ve güç kazanma hareketlerini devam ettirmiş gözüküyoruz. Şablon bölgemizi tamamlamak üzere buradan vereceği tepkisel hareketlerle beraber üst bölge direnci olan 240 bölgesine bir tepkisel hareketi gerçekleştirip 240 üzerinde kalıcı kapanışları sağladıktan sonra 260 ve 300 bölgesine hedeflerini gerçekleştirmek için tepkisel hareketleri bu hafta için yapma ihtimalini oluşturabilir gözüküyor. Tabii bu durumda 185 bölgesindeki yarı yarıya stop bölgemizin altına geçişlerde de hacimsel durum teşkil ederse o zaman 165 bölgesindeki kesin stop noktamıza mutlak surette zincir stop emirlerimizi devamlı surette yazalım. Çünkü aşağıya düzeltme durumunun derinleşme ihtimali de göz önünde bulundurması gereken önemli durumlardan biri. Doas grafiğinde belirlediğimiz şablon durumunda 130 bölgesi yarı yarıya stop, 125 bölgesi de kesin stop noktası olarak takip ediyorduk. 160 hedefimizi gerçekleştirdi. Bu bölgedeki artık 160 bölgesinden sonra 185 bölgesindeki hedef bölgesini belirlemiş olduk. Fakat tabii bunun için öncelikle 160 bölgesindeki bir önceki hedef noktamızın üzerinde kalıcı kapanışları gerçekleştirmesi gerekiyor ve 130 bölgesindeki yarı yarıya stop, 125 bölgesindeki kesin stop bölgemizin altına hacimli düşüşlerin olmaması gerekiyor. Bu bölgeye geri çekilmeler güç kazanma hareketleri olup o bölgeden tekrar tepkisel hareketleri başlatıp öncelikli olarak tabii ki şu anda tam direnç bölgesine yani 141 bölgesine yakın bir kapanışla kapatmış. Bu bölgenin üzerinde önümüzdeki hafta yapacağı kalıcı kapanışları sağlarsa tekrar yukarıya yükseliş ihtimallerini çoğaltıp 160 bölgesi üzerinde kalıcı kapanışları sağlama ihtimalini oluşturabilir ve 185 hedefine doğru olan yükselişlerin başlama ihtimalini gerçekleştirebilir.
Tabii geri çekilmelerde 130 bölgesinin altına geçişler tehlikeli durumların başlangıcının ilk sinyali olarak algılanıp 125 bölgesindeki kesin stop noktamıza zincir stop emirlerimizi de mutlaka yazalım. Portoto grafiğinde belirlediğimiz hedef durumunda 400 hedefimiz vardı. Gördüğünüz gibi bu hafta için 400 hedefini gerçekleştirip üzerinde kalıcı kapanışlarla haftayı kapatıp Cuma günü tekrar bir tepkisel hareketle üst bölgedeki direncine yakın bir şekilde kapanış yapmış. Pazartesi ve salı günkü işlemlerde hemen üst bölgede açılışla beraber yukarı bir yükseliş başlama ihtimali oluşturursa, yani 430 üzerinde kalıcı kapanışları sağlayan bir haftaya başlarsa 500 hedefine doğru olan süreci devam ettirip hızlı şekilde 500 hedefini de gerçekleştirme ihtimalini oluşturabilir. Fakat bu bölgede 430'un üzerine geçiş olmadığı sürece geri çekilmelerde de şablon bölgesinin içerisinde güç kazanma hareketleri için yarı yarıya stop noktamız olan 375 bölgesine kadar geri çekilmeleri oluşturma ihtimalini meydana getireceğinden dolayı öncelikle bu bölgedeki 430 bölgesinin üzerinde kapanışları takip etmemiz gerekiyor. Bu durum gerçekleşmediği sürece de geri çekilmelerde de düzeltme durumlarının derinleşme ihtimalini göze almamız gerekebilir. 375 bölgesini yarı yarıya stop noktası olarak değerlendirelim. O bölgenin altına geçişlerde meydana gelirse o zaman 340 bölgesindeki kesin stop noktamızda takip ederek o bölgeye yaklaştıkça zincir stop emirlerimizi mutlaka yazalım. Karsan grafiğimizde 10.50 hedefimiz vardı. Bu hafta için 10.50 hedefini gerçekleştirerek hacimli yükselişlerle beraber 12.50 bölgesine kadar bir yükseliş durumunu gerçekleştirdi. Tabii o bölgeden sonra düzeltme durumunu gerçekleştirip yukarıya tekrar tepkisi hareketle haftayı kapatmış gözüküyor. Bu şablon bölgemizin içerisinde güç kazanma hareketlerini devam ettirse de önemli olan yarı yarıya stop bölgemiz olan 11.30 bölgesinin altına düşüşler olmadığı sürece tepkisel hareketleri devam ettirerek üst bölgedeki kalıcı kapanışları sağlamak için güç kazanma hareketlerini devam ettirebilir. Fakat bu bölgedeki en önemli durum şablon bölgesinin üzerindeki en üst nokta 13.10 bölgesinin üzerinde kalıcı kapanışları sağlayıp sağlamayacağı. Bunu sağlayamadığı sürece tabi bu bölgede oluşturmuş olduğu zirve bölgesinin üzerine geçiş yapamadığı için geri çekilmelerle bu bölgede yatay yaparak güç kazanma hareketlerini devam ettirebilir.
Otkar grafiğimizde oluşturduğumuz şablon durumunda hedef noktaların üzerine çıkarak yeni hedef bölgemiz olan 800 bölgesine yaklaşan bir durum sergilemiş oldu. Tabii 800 bölgesinin üzerinde kalıcı kapanışları sağlayabilirse daha yukarı hedeflere gitmek isteyen şablon durumunu da devam ettirebilir. Yarı yarıya stop noktası olarak 715 bölgesini, kesin stop noktası olarak da 670 bölgesini belirledik. Bu bölgelerin altına düşüşler olmadığı sürece yükselişlerini devam ettirip daha üst bölgelere gitme ihtimalini sürdürebilir. Tabii bu bölgeden başlayan yukarı bir hacimsel yükselişin devamını gerçekleştirmesi için de geri çekilme ve güç kazanma hareketleri için 670 bölgesine düzeltme durumlarını oluşturabilir. Önemli olan 670 bölgesinin altına geçişlerin olmaması. Bu geçişler olmadığı sürece de yukarı yükselişlerin devam etme ihtimalini sürdürerek en üst bölgedeki hedeflere doğru süreci devam ettirebilir. Tofaş grafiğimizde 120 hedefimiz vardı bu hafta için. 120 üzerinde kalıcı kapanışlarla haftayı kapatmış gördüğünüz gibi ve bu bölgede artık yarı yarıya stop bölgesi olarak 115 bölgesi, kesin stop noktası olarak 100 bölgesini takip etmeye devam ediyoruz. Bu bölgelerin altına düşüşler olmadığı sürece de yeni hedef bölgemiz olarak 145-150 bölgesini belirlemiş olduk. Bu bölgede tabii ki en önemli durum şu anda yükselişin devam edebilmesi için şablon bölgesinin üst noktasındaki direnç noktası olan 131 bölgesini geçip üzerinde kalıcı kapanışları sağlaması. Bunu sağlarsa yukarı hızlı yükselişleri devam etme ihtimalini, buradan başlayan yükselişi devam etme ihtimalini sürdürebilir. 131 üzerine geçiş sağlayamadığı sürece de geri çekilme 115 bölgesindeki bölgeye kadar güç kazanma hareketlerini sağlamak için şu şablon bölgemizin içerisinde bu tepkisel hareketleri devam ettirebilir. 115 bölgesinin altına geri çekilmeler meydana gelirse ikinci destek bölgesi olarak takip edeceğimiz bölge 108 bölgesi. O bölgenin altına geçişlerde de 100 bölgesini kesin stop noktası olarak takip ediyoruz. Türk Traktör grafiğinde şablon durumumuzda 475 hedefine giden süreç için bir tepkisel hareketle yeni bir zirve oluşumu gerçekleştirmiş. Fakat şablon bölgemizin üst direnç noktasına yaklaştıkça da geri çekilerek gördüğünüz gibi kanal desteğinde tutunma hareketlerine başlamış gözüküyor. Tabi yarı yarıya stop bölgemiz 410 bölgesi. 410 bölgesinin altına geçişler olmadığı sürece Bu ara bölgede güç kazanma hareketleri devam ettirip daha yukarıdaki hedeflere 475 ve 500 bölgesine kadar olan yükselişleri yapma ihtimalini sürdüren görüntüyü devam ettirir. 410 bölgesinin altına geri çekilmeler olursa o zaman şablon bölgemizin alt noktasına ve ikinci nokta olarak destek bölgesi olarak da 380 bölgesini takip etmemiz gerekir. 380 bölgesinin altına geçişler olursa da kesin stop noktası olarak 355 bölgesini takip etme durumumuz oluşur. Bu bölgelerin altına düşüşler olmadığı sürece de daha yukarı yükselişleri devam ettirme ihtimali için güç kazanma hareketlerinin geri çekilme olarak nitelendirebiliriz. Fakat bu bölgelerin altına düşüşler olursa daha derin düzeltme durumları meydana geleceğinden dolayı bu bölgelerde stop yaparak alt bölümlerden tekrar lot çoğaltma işlemleri gerçekleştirilebilir.